Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan CraftRise'a Bedwars'tayım. Bugün artık yeni bir karakterimiz var kanalda arkadaşlar. E-sporcu kedi. Yeni karaktere, yeni kedimize özel arkadaşlar like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi hızlıca bir şekilde karşı tarafa değil yan tarafa bir koşturalım. Güzel taşlar maçlar aldı. Şöyle bir gideceğim bir agresif bir şekilde ama bir geri gideceğim çünkü kazma lazım. Şimdi şuradan bir kazma alalım. Hemen şöyle şöyle. Şunu alamıyoruz tabii normal olarak. Şöyle koştursak. Düşme aşağıya, çok iyi. 2 3. Şunu 3'e alalım. Şöyle yapalım. Şimdi kankamıza doğru ilerleyelim. Bir anda saldırırsak bence geldiğimizi gördü mü? Daha görmedi. Farkında değil. Demir taş kılıcı var ama çok güzel attım aşağıya kankamı. Kankam kusura bakma, video izliyorsan yatağını da kırdım. Şimdi şöyle hızlıca bir şekilde geri kaçacağım yukarıya doğru. Tekrardan bir kafasına doğru kankamızın bir atlayacağım. Hop hop hop. Haydi bakalım. Hadi. Çok güzel. Okey, şimdi bir sürü demirim oldu. Bir sürü de altınım oldu. Hemen gideceğim kendime demir şey yapacağım. Arkadaşlar e-sporcu kedi videolarının, e-spor videolarının, Bedwars'ta da e-spora başladık. Bu arada e-spor loncamıza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok şu an bayağı 1100-1200 kişi olduk. Bayağı kalabalık olduk loncada da. Loncaya özel bir şeyler yapılabilirse loncaya özel bir şeyler de yapmak istiyorum. Loncaya gelin arkadaşlar. E-spor gücünü herkese gösterelim. <laughs> Tabii işin şakası bir yana. Loncamızı da bekleriz. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Çekilişlerimiz, eventlerimiz oluyor. Neredeyse artık her videoda bunu söylüyorum ama. Şöyle pıt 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 koyalım hemen, pıt pıt. Kapattık. Evet, şimdi üstün körü bir kapatmayı yaptık. Şöyle bir ayarları bir tık kısacağım çünkü programla birlikte bir bilgisayarda ufak bir FPS düşüşü hissettim. Altın elma alalım. Altın elma kurtarıcıdır biliyorsunuz. Altın elma almayacağım ya da şuradan alabilirim aslında, şuradan gidip. Okey. Bir altın elma alalım. Biraz şeyimizi alalım. Şunlardan alalım 2-3 tane. Okey, hazırız. Şimdi eğer kedi kilitlenirse arkadaşlar artık öğrendiniz, program çekmiyor <laughs> demektir. Yani program beni görmüyor demektir. Kedi kilitlenirse bilginiz olsun. Şimdi şöyle koşturalım. Geçen bir videoda yorumlarda gördüm. Birisi sormuş. Abi like'ı niye bu kadar çok istiyorsunuz? Hani bütün YouTuber'lar like istiyor dedi diye sormuş. Çok güzel bir soru. Bunun cevabını hemen vereyim arkadaşlar. YouTube'un algoritması like'a göre işliyor. Yani ne kadar çok like atarsanız siz videolara, YouTube diyor ki aa bu adamın videoları şu kadar izleniyor, işte bu kadar like alıyor, işte şunu yapalım o zaman. Aa bu adam demek ki bu, işte demek ki şu falan filan gibi bir sistemi var. Yani basit bir şekilde böyle anlatabilirim size. Şimdi buradaki kankam duruyor mu? Hangi takım burası? Burası mor galiba. Morla kapatılmış. Turuncu duruyor mu? Durmuyor. Sarı duruyor mu? Muz duruyor. Sarı da orada. Sarıya gidelim. Ama ondan önce bir elmasa bir gideceğim. Şuradan şöyle uçursam kendim uçar mıyım acaba ya? Deniyorum.
Oo, uçtuk, evet işte bu. Kaç al elmas? 5. Geliyor bu kankam. O gelmeden ben bir geri gideyim buraya. Şimdi şunu bir alalım. 3. Gelirken ben seni bir düşüreyim. Kankam. Evet. Evet, ilginç bir oyun. Kankam ne yapıyorsun kankam? Çok tehlikeli. Nerede bu? Allah, nereye gitti? Aa, benim adaya. Aa, gidiyor benim adaya gidiyor, adaya gidiyor. Atladım aşağı, bıraktım elması. Şu an kedi beni görmüyormuş arkadaşlar. Bir saniye. Kameram düşmüş. Hii, kameram düşmüş. Kediyi düzelttim. Tamam, okey, şu an kedi beni görüyor artık. Okey, bu kankamız daha gelmemiş. Çok iyi. Şöyle alacağım, bundan alacağım, bundan alacağım. Bu kankamızı düşürmeye çalışacağım. Geliyor mu? Hala gelmiyor. Yünleri alalım. Hile diyor. Ben miyim hile? Işınlanma hilesi. Bana mı diyor ya? No. <laughs> Ne oldu? Öldüm ki. Yo, Allah Allah. Niye hile dedi bana? Böyle bir atalım bakalım. Bir buradan da vuralım. Çok güzel fall damage aldı. Ve kankam görüşürüz. Elenmedi. Yatağı var. Şimdi yatağını patlatmaya gideceğim. Ama şuradaki eşyaları bir toplayayım. Umarım toplamamışsındır. Oh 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 oh. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Okey, çok güzel. Şimdi şunları da alalım. Abartarak alacağım altın elmayı. Çünkü param var yani, <laughs> anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Çünkü param var. Alabiliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Hani hepinize kalp atamıyorum belki ama hepinizin yorumunu okuyorum. Bir şifre koyayım, kalp atabileceğim, atacağım. Garanti kalp atacağım şey olsun. Bir gün boyunca atabiliyorum çünkü biliyorsunuz her gün saat 5 değil 15'te video paylaşıyorum ve bazen kaçırabiliyorum arkadaşlar. Yaşlılık biliyorsunuz, yaşlandık artık. Ya umarım kedi güzel gözüküyordur. Şu nerede? Aman aman, birisi abone oldu. Hoş geldin kankacığım. Şu an nickini göremiyorum ama hoş geldin. Keşke fireball alsaydım. Hayır. Çok kötü düştüm. Keşke fireball alsaydım. Adamın üstüne giderdim en azından. Şans. Talihsizlik. Şöyle yapalım. Şundan alayım. Bu garanti olsun. Şunu alayım. Şunları alayım. Yatağı kapatalım hazır bunu almışken. Şöyle bunları koyalım. Okey. Bloğum var mı? Yok. Hemen blok alalım. Hızlıca koşturalım. Koşturalım. Pıt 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 pıt. Bloklarımızı koyduk. Kankam yine çıkıyor bir yerlere ya. Bu kankam çok... Gözü çok yükseklerde bu kankamın nedense. Gözü çok yükseklerde. Şimdi kankamın... Duyuyor mu beni? Gülüyor mülüyor. Elmas takım diyor. Kim elmas?
Aa, düşmüş. Ha, bana diyor takım olalım diyor. Ha, ban yiyelim. Ban yiyelim istiyorsun yani. <laughs> Bu neye veriliyor? Zümrüt'e veriliyor. Zümrüt, zümrüt. 24 altın aslında bir yaya döndürme ihtimalimiz var mı? Var ya. Yayı denenebilir. Şimdi şuradan bir çıkalım. Bir sarıya ben gideceğim ya. Sarıya kafamı koydum. Yani kafayı koydum sarıya. Gideceğim yani. Şöyle hop. Hop. Koştur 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 koştur. Abi ne yapıyorsun? Her seferinde TNT mi koyup patlatacaksın kankam ya? Olmadı istediğim. Blok da koyamadım. Ya ne yapıyorum? <laughs> Her seferinde koyuyor ya. Her seferinde TNT atıyor ya. Bir de gülüyor. Utanmadan gülüyor. Her like <laughs> her like bu e-sporcu kedinin başarısızlığına bir tokat. Şimdi demir 40 demirim olursa direkt alacağım fireball'umu. Gel bakalım. Gel bakalım. Yine çık kankam yukarı. Çık aynen aynen. Çık çık, hayır hayır, olmaz öyle, olmaz olmaz. Yukarı çık yukarı. Aa lütfen ya, yukarı çık kanka. Ne yapıyorsun? Aa! Aa manyak ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor, çıldırmış. Aa! Çok sinirli. Agresif. Vallahi agresif abi. Çok agresif. <laughs> Oho. Çıldırmış ya. Bir dakika şunu şöyle alayım. Abi çok ilginç. Alabilir miyim ya acaba? Arkadaşlar videoyu burada durdurun. Alırsın alamazsın. Yorumlara bekliyorum. Bakalım doğru bilememiş misin? Bile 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 bile. Bu arada kalp atacağım şifreyi söyleyeyim. Bugün arkadaşlar ne yazarsanız kalp atıyorum. Taş yazarsanız. Yani bir yorumun içine taş yazarsanız. Mesela abi video çok güzel olmuş taş. Ya da abi video taş gibi olmuş yazarsanız like atacağım, bilginiz olsun. Şimdi bu kardeşimize fireball abi. Geliyor mu? Gelmedi. Fireball ve altın elma alacağım. Çünkü düşme hasarımız olacak. Elma yiyip fireball'umu atarım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir koyalım. Kedi nasıl gözüküyor bilmiyorum. Hiç bakmadım bile. Umarım iyidir. İyi gözüküyordur kedi. Kılıç alacağım şuradaki altınlarla. Duyuyorum abi. Kulaklarım çınlıyor şu anda. Abi kılıç al diyorsunuz. Duyuyorum. Şöyle zıplayalım. Yatağı var da. Şu turuncudan TNT alırım ya. Sanırım. Gelmedi. Geliyor sandım ben. Abi hiç risk atmıyorum. Geri gidiyorum. Fireball atmada iyi değilim. Zaten görmüşsünüzdür attığım o fireball'lardan.
<laughs> Çok iyi ya. Kankam ne yapıyorsun yukarılarda ya? Aa, fireball attım. Benim artık yatağım yok. Benim artık kaybedecek hiçbir şeyim yok. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Benim artık kaybedecek hiçbir şeyim yok. Gel gel. Gel artık gel. Evet. Zaten neyse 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 yuttum. Yuttum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar anlamıştır zaten. Şimdi şuradan şöyle atlayalım. Şöyle atlayalım. Yataksız oyun kazanacağız gibi duruyor ya. Fireball'la düşürecek beni arkadaşlar. Bakın izleyin görün. Doğdu mu o? Doğdu. Aldım eşyaları. Aldı galiba. Şuradakileri alamadıysan ben seni bir fireball'la düşürsem çok güzel olur. Ya nasıl yapıyorsun sen bunu? Çılgın. Düşme düşme düşme. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi yardır. Şimdi yardırıyorum. Haydi bakalım ritim show. Haydi bakalım ritim show. Yandın kaç. Yandın kaç. Yatağın gümledi. Yatağın bum bum bum. Ne oldu, yatağın patladı kanki. Nereye gittin? Aa, düştü mü? Aa, ben orayı kırınca düştü galiba. Aa da şimdi son rakibim. Kömür. Aa, FG FG. <laughs> Yayında da vardın. Bugün çektiğim yayında da vardın. Yine denk gelmişiz. Merhaba. Bakalım adil bir fight olsun diyor. Doğru doğru doğru, adil bir fight olsun. İyi olan kazansın diyor. Şimdi beni aşağı atacak. Şimdi arkadaşlar çok adil bir fight yapacağım. İyi izleyin lütfen. Lütfen iyi izleyin arkadaşlar. Çok adil bir fight yapacağım. Şimdi Ender Pearl'üm falan yok. Ortada hiçbir şeyim yok. Orta ile ilgili bir şeyim yok. Onun da aynı şekilde orta ile ilgili bir şey yok. Şimdi şöyle altıma koya koya çıkalım. Çok adilsin be kanki. Çok adil bir hareketti bu. Çok bayağı adildi arkadaşlar. Bayağı adil bir hareketti kankacığım. <laughs> Çok adildi be. Çok adildi valla. Fireball falan atıyor. Bayağı adildi arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok adildi. Neyse. Evet, bugün de böyle yine Bedwars'ı son saniyede yine nereye kayboldum?
Lan ne oldu bana? Ha gidiyorum. <laughs> Neyse dur çıkayım şurada videomuzun sonuna gelelim. Evet. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bugün de e-sporcu kedi yine kilitlenmiş. Çünkü yine kameram düşmüş. Kim bilir kaç dakikadır kameram düşmüştü. Kusura bakmayın arkadaşlar. E-sporcu kedi yine dona kalmış. Özür dilerim. Evet, bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Yine ikinci olduk. Umarım bir sonraki Bedwars videomuzda birinci olacağız. Yine ucu ucuna yine kaybettik. Yine alacağımız oyunları verdik arkadaşlar. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki video kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Kapatamadım. Hoşça kalın. Kopamadım sizden. <laughs>